Merhaba arkadaşlar, 3D yayınları sayı problemleri sorularına devam ediyoruz. Bugünkü sorularımız bir kısmı öğretici, bir kısmı zor sorular ama güzel sorular seçmeye çalıştık. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. A ve B marka kamyonlar kullanılarak 1232 ton toprak kapasiteli çukur toprak ile doldurulacaktır. A kamyonu 3 saatte 5 sefer, B kamyonu 4 saatte 3 sefer toprak taşıyabilmektedir. A kamyonu ve B kamyonu. Bu kamyon 3 saatte 5 sefer, bu kamyonda 4 saatte 3 sefer yapıyormuş arkadaşlar. A kamyonunun 6 seferde taşıyabildiği toprak miktarı yani 6A, B kamyonunun 5 seferde taşıyabildiği toprak miktarına eşittir. Yani 5B'ye eşittir. O zaman A'ya ben 5K dersem B'ye 6K demeliyim. Yani taşıyabildikleri toprak miktarlarına 5K'ya 6K demeliyim. Pekala. Kamyonlar her seferinde dolu olarak hareket edip çukuru 24 saatte dolduruyorlar. Buna göre A marka kamyon bir seferde kaç ton toprak taşıyabilmektedir diyor arkadaşlar. Şimdi 24 saate odaklanalım. 24 saat 3 saatin 8 katı. Yani 24 saatte 40 sefer yapar A kamyonu. Bu da bunun 6 katı. Dolayısıyla 24 saatte 18 sefer yapar B kamyonu. A kamyonu her seferinde 5K kum taşıyorsa, toprak taşıyorsa 5K ile 40'ı çarparsak 200K'lık bir toprak taşıyacak. 18'de de 6K'yı çarparsak 108K'lık bir toprak taşıyacak. İşte gün boyu taşınan toplam toprak miktarı bu. 200, 108 daha 308K eşittir. Neymiş arkadaşlar? 1232'ymiş. Her tarafı 308'e bölersek K eşittir 4 bulunur. Bize A marka kamyonun bir seferde taşıdığı toprak miktarını soruyordu. 5K'ya da 5 kere 4'ten 20 olacak cevabı. Sıradaki sorumuz. Bir sınıftaki öğrencilerden her biri gün boyunca 1, 2, 3 ya da 4 adet elma yemektedir. 2 elma yiyenlerin sayısı 3 elma yiyenlerin sayısına eşittir. Şimdi 1 elma yiyenler var, 2 elma yiyenler var, 3 elma yiyenler var, 4 elma yiyenler var. 2 elma yiyenlerin sayısı 3 elma yiyenlere eşittir diyor. Yani bu A kişi ise bu da A kişiymiş. O zaman bu B olsun, bu da C kişi olsun.
Öğrencilerin yedikleri toplam elma sayısı. Arkadaşlar B kişi birer tane elma yediyse toplamda B elma. O zaman A kişi 2 elma yediyse 2A elma. A kişi 3 elma yediyse 3A elma ve 4C tane elma. Toplam yenen elma miktarı bu. Diyor ki bu diyor sınıftaki öğrenci sayısının pardon. Bu diyor sınıftaki öğrenci sayısının yani 2A artı B artı C'nin 36 fazlasına eşitmiş arkadaşlar. Şimdi B B'yi götürse, şu C şu C'nin birini götürse, şu 2A şu 2A'yı götürse 3A artı 3C eşittir 36 olur. Buradan A artı C eşittir 12 bulunur. Ne diyordu? Buna göre en az 3 elma yiyen kaç öğrenci vardır? En az 3 elma yiyen 3 ve 4 elma, yani A artı C'yi soruyor. Cevabımız D şıkkı olacak. Sıradaki sorumuz, yeni açılan bir mağazanın satış miktarları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Mağaza birinci günden sonra her gün bir önceki gün sattığı miktarın 3 katından bir fazla veya 24 fazlası kadar satış yapıyor. Mağazanın birinci gün sattığı ürün adedi 1, 7. gün sattığı ürün adedi M'dir. Buna göre M en az kaçtır diyor. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün ve yedinci gün arkadaşlar. Şimdi birinci gün bir tane ürün satmış. O zaman biz 24 tane artırırsak direkt ürün sayısı çok fazla artar. Yani burada olay şu, en az demesi. Acaba 3 katından bir fazlası mı büyük yoksa 24 fazlası mı büyük? Bunu kıyas etmemiz lazım. Şimdi 3 katının bir fazlası 3 artı 1'den 4 olur. 3 kere 4 12, 1 daha 13 olur. 3 kere 13 39. Yani ben burada 39 artırmak yerine 24 artırmayı tercih edeceğim. Bakın 24 artacak. 24, 24, 24. Yani 4 kere 24 96 artacak. Çünkü buradan sonraki her şeyde 3 katı daha fazla olacak. 96 artacak. Zaten 13 tane satıyordu. 96'ya 13 eklersek toplamda 109 olur M en az olacak şekilde. Sıradaki sorumuz, bir taksi durağında bulunan 100 aracın sıraya girme biçimi ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Birinci sıradaki araç çıktığında araçlar öne doğru birer sıra kaymaktadır. Çıkan taksi çıkış sırasına göre kuyruğun sonuna girmektedir. Örneğin bir nolu taksi çıktığında 100 nolu taksi tekrar sıraya girer. Bu durakta 30 dakikada bir taksi sıradan çıkmakta, 40 dakikada bir taksi sıraya girmektedir.
Buna göre birinci taksi sıradan çıktığı andan 12 saat sonra ilk durumda 5. sırada olan taksi son durumda kaçıncı sırada olur? Şimdi arkadaşlar 12 saatte birinci taksi direkt sıradan çıkıyor. 12 saat boyunca 12'yi 30'a bölersek, 30'a bölersek derken yani 12 çarpı 60'ı 30'a bölersek 24 tane taksi çıkacak. Yani bir tane çıkmıştı, 24 tane daha çıktı. 25 tane taksi çıkmış oldu. Yani şu an sırada 75 tane taksi var. Fakat çıkan taksiler sırayla tekrar arka arkaya devam ediyorlar. 76. taksi, 77. taksi, 78. 79. 80. Şu an birinci taksi, ikinci taksi, üçüncü taksi, dördüncü taksi ve tekrar 5. taksi. Yani ilk durumda 5. sırada olan taksi tekrar sıraya girdi. 75, 5 de buradan son durumda 80. sırada olur arkadaşlar. Sıradaki sorumuz 26 özdeş küp kullanarak oluşturulan cismin ilk katı aşağıda verilmiştir. Kalan 22 küp bu 4 küpün üstüne herhangi iki küp tam olarak üst üste gelecek biçimde konulmuştur. Oluşturulan cismin 4. katından sonraki katlarında toplam 13 birim küp kullanılmıştır. Buna göre bu cisim en az kaç katlıdır diyor. Arkadaşlar şimdi 4. katından sonra 13 küp kullanıldıysa demek ki ilk 4 katta toplam 13 küp kullanılır. Çünkü 26 tane küp var. Biz bunların sayısının yani kat sayısının az olmasını istiyorsak buralara fazlaca koymamız lazım. Zaten burada 4 tane var. 13 olması için 9 tane koymamız lazım. O zaman onları biz buraya, buraya ve buraya koyalım. Tamam mı? Sonra onun üstüne gelecek şekilde tekrar buraya, buraya ve buraya koyacağız. Sonra tekrar böyle devam edip gideceğiz arkadaşlar. Yani birinci sırada 4 tane var. İkinci sıraya 3 tane koyduk. Üçüncü sıraya 3 tane koyduk. Dördüncü sıraya 3 tane koyduk. Şu an 13 tane oldu. Buradan sonra da biz kat sayısının az olmasını istiyorsak yine bu şekilde mecburen üst üste 3, 3, 3, 3 koyarız. 12 tane oldu. Bir tane daha kaldı. 13.'yü de koyarız. Burada 4 kat var. 5. 6. 7. 8. ve 9. Yani toplam en az 9 katlı bir şekil oluşur. Sıradaki sorumuz bir kumaşçı ölçümlerini kolay biçimde yapmak için 60 santim uzunluğunda bir tahta parçası yapıyor. Bu kumaşçı boyutları 6 metre 12 metre olan dikdörtgen biçimindeki kumaşı yaptığı tahta parçası ile ölçüyor ve yaptığı bu ölçüme göre fiyatını hesaplayıp müşterisine satıyor. Müşteri gittikten sonra 60 santim uzunluğundaki tahta parçasının gerçek uzunluğunun yaptığı hata sonucunda 40 santim olduğunu anlıyor.
Kumaşın metrekaresi 10 TL olduğuna göre kumaşçı müşterisinden fazladan kaç TL almıştır? Şimdi arkadaşlar normalde kaç TL alması gerekiyor? Kumaş şöylemesine ya da şöyle çizelim bir tane dikdörtgen şeklinde bir kumaş. Burası 6 metre, burası 12 metre. Yani 6 kere 12 72 çarpı her metrekaresinden 10 lira aldığımıza göre normalde 720 TL almamız gerekiyor arkadaşlar. Pekala bu adam ne yaptı? Şimdi normalde 60 santimle ölçeceğimiz uzunluğu 40 santimle ölçersek 1,5 katına çıkar. Yani 6'nın 1,5 katı 9'dur. 12'nin 1,5 katı 18'dir. Hakikaten yani bu çok hocam ne yaptın gibi diyenler, ne yaptın diyenler için bir açıklama yapalım. Mesela 9'dan gidelim. 6 metre 600 santimdir arkadaşlar. 600 santimi 40'a bölersek ne yapar? 40'a böldüğümüzde 15 ölçüm yapar. Şimdi adamın hesabı şu. Ben 15 ölçüm yaptım ama bunların her biri 60'ar santim. Ben 15'i 60 ile çarparsam arkadaşlar 900 santim bulurum. Yani ne oldu? Hakikaten 1,5 katına çıktı bakın. 900 santim 9 metre oldu. Demek ki 12 metrede 18 metre olacak arkadaşlar. 1,5 katına çıkar. O zaman 18 ile 9'u çarparsak 72, 90 da buradan 162 olur. Her metrekareye 10 lira aldığımızda bunu 10 ile çarparsak 1260 TL alacağız adamdan. Pekala normalde 720 lira almamız gerekiyordu. 1260 lira aldık. Ne kadar? Pardon bir dakika. 1620 lira özür. 1620 lira aldık. Toplamda arkadaşlar 900 TL fazladan almış olduk. Sıradaki sorumuz Özgür Balcı ve 3D Yayınları YouTube kanallarının belirli 2 saat arasındaki abone değişim ekranları aşağıda verilmiştir. Değişim sayısı 14.30'daki abone sayısının 14.00'daki abone sayısına göre değişimini göstermektedir. Bu iki kanala 14.00 14.30 saatleri arasında abone olan kişi sayısı ile aboneliklerini iptal eden kişi sayısının toplamı 215'tir. Buna göre verilen 2 saat arasındaki bu kanalların her ikisine abone olan toplam kişi sayısı. Şimdi arkadaşlar değişim miktarı ne demek? Mesela Özgür Balcı'nın kanalını inceleyelim. Burada bir miktar abone kaybetti Özgür Balcı. Mesela x tane abone kaybetmiş olsun. Fakat artı 17 olduğuna göre değişim miktarı, demek ki Özgür Balcı x artı 17 tane de abone kazandı. Yani gidenler x ise fazla gelenler x artı 17.
Pekala 3D yayınları ne yapmış? 3D yayınları Y tane aboneyi kaybetti diyelim arkadaşlar. Y eksi 4 tane de abone kazandı demek. Çünkü değişim miktarı, hani bunları kaybediyor, bunları kazanıyor. Kaybedilen gitti, kazananı da eklersek buradaki eksi y artı y'yi götürür. Eksi 4'lük bir değişim. Bakın kaybedilenler bu eksi x bu artı x'i götürürse 17'lik bir değişim olur arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada ne olacak? Buradan sonrası diyor ki bakın. Aboneliklerini, pardon şuraya okuyalım. Abone olan kişi sayısı ile aboneliklerini iptal eden kişi sayısının toplamı 215. Buradaki bunların toplamı 2x artı 17. Bunların toplamı da 2y eksi 4. Bunları topladığımızda 2 parantezinde x artı y artı 13 eşittir. Neymiş arkadaşlar? 215'miş. Attık karşıya 2 parantezinde x artı y eşittir 202 yapar. Her tarafı 2'ye bölersek x artı y eşittir 101 olur arkadaşlar. Bize ne soruluyor? 2 saat arasında bu kanalların her birine abone olan toplam kişi sayısı. Hatırlarsanız Özgür Balcı'nın kanalına abone olan kişi sayısı x artı 17 idi. 3D yayınlarına abone olan kişi sayısı da y eksi 4'tü. Yani biz aslında x artı y artı 13'ü arıyoruz. X artı y 101, 13 de buradan 114 olacak bizim cevabımız. Yani B şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünkü sorularımız bu kadardı. Dediğim gibi hepsini kırmızı sorulardan seçmedik ama yarı yarıya kırmızı, yarı yarıya mavi. Yani gerçekten öğretici olacağını düşündüğümüz soruları seçtik. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar diliyorum.